Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben yarım saat kadar önce falan hastaneden geldim. Hastanede birkaç işim vardı. Gerçi bu pandemi döneminde hastaneye gitmek de biraz sıkıntı ama ne yazık ki sağlık için gitmemiz gerekiyor. Bugün sizlerle kitaplığımı düzelteceğiz. Hani görüyor musunuz bilmiyorum ama gayet karışık. Her yerde ne bulduysam koymuşum. Bunu gelin birlikte düzeltelim ve içerisinde sevdiğim, okumaktan keyif aldığım kitapları da sizlerle paylaşayım. Hadi başlayalım birlikte. Öncelikle buradaki kitapları bir yere alacağım. Burası öncesinden düzenliydi ama arkadaşlarımın ufak çocukları var. Onlar geldiği zaman dağıtıyor. Ben de direkt hepsini yukarı koymuştum. Yeni geldiklerinde anneleri de zorlanıyor. Çocuklar atıyor, anneleri topluyor. Çocuklar atıyor, anneleri topluyor. Hani yırtma etme vesaire yok ama dağıtma konusunda sıkıntı olduğu için bu şekilde yerleştirmiştim ama zaten evimize kimse gelmiyor şu an. Bunları bir düzelteyim diyorum. Öncelikle başlayalım. Of. Nasıl yapacağıma emin olamadım. Benim sanırım buraya da boyum yetmeyecek. Bakayım. Neyse alıyoruz. Biz bunu Kapadokya'ya gitmiştik. Kapadokya'da ben yapmıştım. O yüzden saklıyorum. Niye düşüyorsunuz ki ya? Kirpik liftingim bile burada. Bunu ben yatak odasına koyayım. Kalem. Gerçekten ne bulduysam koymuşum. Kitap dışında.
Kısa boylu olmak da çok sıkıntı. Keşke bir tabure sandalye getirseydim. Gel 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 gel. Aman düşme. Aman. Bunu da şöyle koyalım. Aa, ayracımı buldum. Bunu arıyordum. Kitapların arasındaymış. Şu bu muydu ya? Bu değil. Bak görüyor musunuz? Yırtıp yırtıp buraya koymuşlar. Şöyle koyalım. Atarız. Benim burada şey var. İlkokul 4. sınıfta okumuş olduğum kitap. Bulursam göstereceğim size. Burada kardeşim ve benim fotoğrafımız. Ben burada 5. yaşımı dolduruyorum. Kardeşim de 1. yaşını dolduruyor. Ve kardeşim burada inanılmaz derecede hasta. Ama annem illaki doğum gününde fotoğraf çekeceğim diye götürmüş bizi. Bu fotoğrafı çok seviyorum. İnşallah görünüyordur. Şimdi de güzelce silelim. Daha sonra kitaplarımızı silerek yerleştiririz. Aslında daha çok kitabım var ama kitaplar nerede bilmiyorum. Hep ona buna veriyoruz. Kalıyor kitaplarda. Alan da getirmiyor. Yani üniversiteden bile arkadaşıma vermiştim kitap. Ama yok. Üniversiteyi bitireli de 6 yıl olacak mı? Evet, 6 yıl olacak. Şöyle güzelce tozunu, pisliğini alalım. Dışarıdan da deli gibi çocuk sesi geliyor. Bu da burada mesela. Bu da klasik Ikea'nın mumlu. Bizim zamanımızda her evlenen bunu alıyordu. Ah, kırdım galiba.
Bunu yıkayayım ben. Bunun içine de toprak koyup kaktüs ekmek istiyorum. Balkonuma koyacağım. Ben önceden daha çok kitap okuyordum. Ama bu aralar hiç böyle bir şey yapmıyorum. Sonra evde durmaktan insan sıkılıyor. Yine bir şey yapmak istemiyor. Ben anlamadım. Dikme. Tamamdır. Şimdi de bunları silip yerleştirmesi var. Ben size bir iki kitap önereyim. Belki okumak istersiniz. Burada zaten Ahmet Ümit'in kitaplarını gördünüz. Ahmet Ümit <clears throat> konuşamadım. Ahmet Ümit'in bütün kitaplarını okudum ben neredeyse. Çoğu kitabı var. İlk ben şeyle başladım Ahmet Ümit'e. Yine üniversiteye gidiyordum Kocaeli'ne. Ben Kocaeli'ne İstanbul'dan servisle gidip geliyordum. İkinci öğretimdi. Orada bir arkadaş vardı. Kitabını okuyordu. Ben de sıkıldım. Ver de kitabı ben biraz yolda giderken okuyayım dedim. Aldım. Yanılmıyorsam Beyoğlu Rapsodisi'ydi. İlk o kitapla başladım. Normalde ben polisiye kitap okumazdım. O günden beri okuyorum. Hoşuma gidiyor. Beyoğlu Rapsodisi'nden sonra en sevdiğim kitabı da Ahmet Ümit'in şöyle birincisi Babı Esrar, diğeri de Patasana. Bu yani Beyoğlu Rapsodisi ile birlikte üçünü çok seviyorum. En sevdiğim kitaplar arasında yer alıyor. Daha sonra ben yıkacağım galiba evi. Şöyle bir oturayım. Zülfü Livaneli'nin Serenat ve Kardeşimin Hikayesi. İkisini çok beğenerek okudum. Zaten bunu herkes biliyordur. Söylemeye gerek yok. Bu da. Yani bunu okurken sonunda çok şaşırmıştım. Bayağı yine üniversiteye giderken okumuştum. Bu iki kitabını da beğendim ama Serenat ve Kardeşimin Hikayesi kadar beğenmedim. Bu Mutluluk, bu da Son Adam. Daha sonra bu yazarı bilmeyen yoktur. Adını okuyamıyorum ama yaklaştırayım ben size. Görün.
Umarım gözükmüştür. Bin Muhteşem Güneş ve Uçurtma Avcısı. Bu iki kitabı da çok beğenerek okuyorum. Ay okuyorum demişim, okudum. Daha sonra ben bir ara şeye sarmıştım. Bu Bosnalı Müslümanlara yapılan savaşa, yapılan işkenceye merak sarmıştım. Onunla alakalı kitaplar okumuştum. Onlarla ilgili kitap da önereyim ben size. Belki sizin de dikkatinizi çeker ve okumak istersiniz. Şöyle bir alalım. İlk yanılmıyorsam Sinan Akyüz'ün Meyra kitabıyla başladım. Ya bu okuduğum kitapların hepsini beğendim ben bu arada. Sinan Akyüz'ün Meyra'sı. Ayşe Kulin Sevdalinka. Bu kitabı okurken biraz sıkıldım ama bu da güzel bir kitap. O konuyla alakalı bir kitap. Ivo Andrić'in Drina Köprüsü. Saklı Gül. Bunu da yazarını okuyamayacağım. Ve Leyla. Ben yaklaştırayım yine size. Diğeri de bu. Bir de yanılmıyorsam yine Sinan Akyüz'ün İncir Kuşları da onunla alakalıydı. Bir bakacağım. Ona göre söyleyeyim size. Evet. İncir Kuşları Sinan Akyüz'ün. Bu da Bosna Savaşı ile alakalı kitap. Bosna Savaşı demişim. Bosnalı Müslümanlara yapılan soykırım diye açıklayayım ben size. Yine Nazan Bekiroğlu'nun Mücella adlı kitabını da çok beğenerek okumuştum. Yine Orhan Pamuk Kafamda Bir Tuhaflık kitabını da önerebilirim. Bunu da çok çok çok, yani üniversite zamanında okumuştum bunu da. Yani 2015'te üniversiteden mezun olduğumu düşünürsek ondan önce. Yine Öksüzler Treni'ni önerebilirim ben size. Bu da güzel bir kitaptı. Dışarıdan umarım çok ses gelmiyordur. Sanki bizim evin içinde konuşuyorlar.
Evet, barışalım. Evet, barışacağız. Gel.
Çocuğun biriyle uğraşıyorlar.
Küstün mü sen bana ya?
Yine bunu önerebilirim. Aldatmak. Ama bunu herkes okumayabilir. Mesela bir arkadaşıma verdim, beğenmemişti. Daha sonra
Evet. Barışalım hadi.
Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Bunu önerebilirim. Okuyabilirsiniz.
Var mı? Barıştım. Ha?
Bunları söyledim.
Barıştık mı Fatih?
Bir de bir ara biliyorsunuz ki Sarah Gion'un kitapları çok meşhurdu. Ben o dönem çok beğenerek okumuştum. Ama şimdi çıkarsa ya da alır mıyım? Hiç okumasaydım bu kitabı. Sanırım almazdım. Çünkü çok şey böyle. Acıdan besleniyor sanki ya. Bir de böyle nasıl diyeyim anlatamadım. Ben bir şu balkonun kapısını bir kapatayım. Çok ses geliyor. Bıdır bıdır evin içinde konuşuyorlar ya. Ay suyu kapattım. Şimdi tekrar şöyle alayım. Ha, bunda kalmıştık. Sarah Gion'un kitaplarını anlatıyordum. Şey böyle. Ya çok romantik, çok minnoş falan. Sevemiyorum artık öyle kitapları. Hani okuduğumda bir şeyler öğrenebileceğim kitapları daha çok seviyorum. Bunda da sanırım yaşımın getirmiş olduğu bir durum. Bir dahaki ay 30 olacağım. Her ne kadar göstermesem de. Dediğim gibi hani şu an çıkarmış olsa almam bu kitapları. Ya da bir tane kitabını alırım okurum. Devamını getirmem. Ama o zamanlar hepsini okumuştum. İlk zaten Böğürtlen Kışı'yla başlamıştım. Onda çok böyle içim acımıştı okurken. Ağlamıştım. Şu an alır mıyım ağlamalı kitap? Almam. Hiç gerek yok. Zaten hayatımız olmuş bir film, evlere tıkandık kaldık. O yüzden tercih etmem. Elif Şafak'ın Havva'nın Üç Kızı. Mesela bu kitabı da kaç kere başladım? Bir 3 kere falan başladım ve okuyamadım. Ya okuyamadığım kitaplar arasında yer alıyor kendisi. Ben mesela Elif Şafak'ın bir kitabı daha vardı. Aşk mıydı? Bu Mevlana ile alakalı şeyler yazıyordu içerisinde. Ya o kitabı da yani okudum ama o zaman da çok popülerdi. Herkes çok beğenmişti. Yok çok güzel, şöyle okuman gerekiyor falan. Aldım. Yani kitabı bitirene kadar akla karayı seçtim. O zamanlar bir de şey huyum vardı. Gerçi hala da var ama yani aldığım kitabı okumadan asla bırakmıyordum. Okudum ama yani böyle başucuma koyuyordum. Hadi okuyayım da bitsin birkaç sayfası falan diye diye bitirdim. Nedense o kitabı sevemedim. Hoşlanamadım kendisiyle. Bunu da aldım. Hani bu kitabı belki okurum diye, bu da olmadı. Sanırım ben Elif Şafak'ın yazma tarzını Beğenemiyorum. Bir tane daha okuyup da bitiremediğim kitap var. Onu da bulunca göstereceğim size. Bu bir ilki, ikincisini de göstereceğim. Burada. Ay düşüyordum. Bu da Azra Kohen, Gör Beni. Bunu da yani çok bir hevesle almıştım ama bunu da okuyamadım. Kaçıncı sayfada kalmışım? 222'ye kadar da gelmişim yani. Yarısına kadar gelmişim. Niye okuyamadım? Bilemedim. Sarmadı. Bu ikisi. Belki bir gün sarar ama hani çünkü mesela bazen şey alıyor. Aldığınız kitabı okuyorsunuz. Konuşamadım yine. <laughs> Aldığınız kitabı okuyorsunuz ama hani sizi sarmıyor, bırakıyorsunuz. Daha sonra atıyorum bir sene sonra başladığınızda kitabı çok seviyorsunuz. Mesela benim Ahmet Ümit'in şey öyle olmuştu. Burada yok, o da arkadaşım da. İstanbul Hatırası ya da Sultan'ı Öldürmek miydi? Yok yok, İstanbul Hatırası öyle olmuştu. Okudum mesela, hani ilk başladım kitaptan bir zevk alamadım. Daha sonra bıraktım onu. Bir sene sonra tekrar başladım. Ve okurken çok yani böyle Allah'ım ben bu kitabı niye okuyamamışım falan oldum. Daha sonra size yine önerebileceğim. Bu arada Ahmet Ümit'in bütün kitaplarını beğeniyorum. Haziran'da kitabı çıkacakmış. Direkt alırım onu. Hiç beklemem. Sonra bunlar değil. Mesela şeyi söyleyebilirim. Bu klasikler var ya, atıyorum Suç ve Ceza falan. Mesela bunları bize lisede okuturken falan ya işkence gibi geliyordu gerçekten lisede. Ama daha sonra okuyunca insan okuyabiliyor. Bu Suç ve Ceza da çok güzel bir kitaptı. Ki zaten şey olmuş. Kitaplı diyorum ama klasik olmuş. Güzel kitap dememe gerek yok. Daha sonra ya benim daha çok kitabım vardı ya. Şu an hiçbiri yok. Bir daha birine kitap verdim mi üstüne adımı yazacağım. Bir de tarihini yazacağım. Bu tarihte aldın diye. Belki görünce geri getirirler. Başka başka. Bu Halide Edip'in Handan kitabı da çok güzel. Bunu okuyabilirsiniz. Yine adını söyleyemiyorum ya.
Bu yazarın bu kitabını da okuyabilirsiniz ve bu yazarın ben ilk şey okumuştum, Simyacı. Simyacı bence efsane bir romandı. İlk onunla başladım. Daha sonra bu kitaplarını almıştım. Simyacı'yı da okuyabilirsiniz. Daha sonra ben burayı böyle dağıtıp bırakıp gidiyormuşum. Sonra temizlerim diye. Bu kitaplar benim değil. Bunlar eşimin. Dan Brown. Mesela İskender Pala'nın Ot. Bu da çok güzel bir kitaptı. Bunu da okuyabilirsiniz. Başka başka. Ama gerçekten bu kadar önerebilirim sanırım size. Bir de bu arada romantik böyle aşk sevmiyorum dedim ama Instagram'da birini de takip ediyordum ben. Güzellik Hemşiresi de adı sanırım, evet. İkizleri falan vardı. O böyle hikayeler paylaşıyordu. O hikayeleri okumuştum ve hoşuma gitmişti falan. Onun kitabını çıkarmış. Gittim aldım. Güzeldi yani. Bir günde bitirdim, yok. 2 günde bitirdim ama şey böyle. Ya az önce dediğim gibi hani evet güzel, hoş, bildiğimiz klasik bir aşk hikayesi, kavuşamayanlar falan. Hani Türk filmi izler gibi okudum ben bu kitabı. Ha, güzel mi? Güzel. Güzel yazmış yazan kişi ama hikaye gerçek bu arada. Ama yani bu tarz kitapları seviyorsanız alabilirsiniz. Hoş. Ya bir sürü kitap var ama neyi önerebilirim başka? Oğuz Atay'ın Tutunamayanları. Bunları evet okumayan yoktur. Belki de vardır. <laughs> Şu an bilemedim. <laughs> Ay kendi kendime çelişiyorum. Bu kadar sanırım ya. Ben yine yerleştirirken görürsem bir iki kitap söylerim. Bu arada liste yaptım ben tekrardan. Kitap okumaya başlamayı düşünüyorum. Onları aldığımda da yine sizlerle paylaşırım. Birlikte yaparız bir şeyler. Okuruz. İnşallah o eski alışkanlığımızı geri kazanabiliriz. Şimdi bunları silelim ve yerleştirelim. Ama bunları nasıl yerleştireceğim hiç bilmiyorum.
Aa, niye böyle oluyorsunuz? Nereye düştün sen şimdi? Bu arada böyle aşk romanı tarzında kitaplar seviyorsanız mesela Sinan Akyüz'ün bu kitabını da önerebilirim. Ben de öyle sevmiyorum deyip deyip öyle kitaplar almışım. Piruze. Piruze ve Oğulları. Bir de Şahika Feraye. Bu kitapları da önerebilirim. Öyle Sarah Gio tarzında kitapları seviyorsanız eğer. Burası böyle inanılmaz derecede dağılmış. Ben buraları yerleştireyim. Telefonumun şarjı da bitiyor. O sırada şarj olsun. Bittikten sonra size tekrar gösteririm. Evet, ben kitaplığımı böyle düzenledim.
En üstte kardeşimle benim fotoğrafım. Burada dini kitaplar, hani Yasin vesaire var. Daha sonra yine Ahmet Ümit'in kitaplarını böyle yerleştirdim. Burada hep size önerdiğim kitapları aynı sıraya koydum. Size bir iki kitap daha önereceğim. Mesela şu Doğan Cüceloğlu'nun Onlar Benim Kahramanım. Bu kitap da çok güzel bir kitap. Daha sonra bu kitap da gayet güzel bir kitap. Bunu da okuyabilirsiniz. Burayı gayet karışık yerleştirdim. Hiç düzenli vesaire değil. Zaten bunlar dediğim gibi Sarah John'un kitapları. Bu arada bir iki kitaplar eşimin kitapları. En altta da direkt karışık yani. İşte Nutuk var, Çılgın Türkler var. Bir iki dini kitap var. Kumbaram. Ve bu. Bunlar başlarda dursun, kitaplar düşmesin diye koydum. Bu şekilde. Kapıya da battaniye astım. Evet. Bu işimizi de bitirmiş olduk. Bayağıdır yapacağım. Bayağıdır erteliyorum. Artık dedim yapayım. Artık sizlere de burada veda edeyim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz de çok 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 mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.